Merhaba terazi burçları, yükseleni terazi olan arkadaşlar. Sizin için niyetlendim, falımı kapattım. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Şöyle falımızı açıyoruz arkadaşlar. Böyle bir göstereyim sizlere. Evet sevgili dostlar. Kahve telvelerimiz diyor ki bir şeyi böyle, bir konuyu böyle takıntı haline getirmişsiniz. Öyle takıntı haline getirmişsiniz ki düşünüp düşünüp öfkeleniyorsunuz sevgili dostlar. Bundan bir kurtulun. Bazı şeyleri kafanıza takmamanız gerekiyor. Bu ruh halinden de sıyrılmanız gerekiyor sevgili dostlar. Uzun zamandır beklediğiniz bir konuda haber alacaksınız. Mart sonu, Nisan başı gibi haber size ulaşacak sevgili arkadaşlar. E, iş arayan arkadaşımız vardı bir tane. E, onun için de güzel bir haberlerim mevcut. E, dediğim gibi e, bu haberlerin başında iş arayanlar için de bir iş mevcut diye gözüküyor. Kahve telvelerimiz öyle söylüyor sevgili dostlar. E, e, arkadaşlar e, böyle e, biliyorsunuz ki terazi burçları e, kendileri azimlidir, e, böyle istikrarlıdır. Yapmak istediği bir şeyi kesinlikle de yaparlar. Ee, sizin bu dönemlerde artık dediğim gibi Mart e, ve Nisan başlarında yapmak istediğiniz şeyleri gerçekleştireceğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili dostlar. Ee, bakıyorum. Şöyle söyleyelim. Hayatınızda N harfiyle başlayan bir kişiden bir haber bekliyorsunuz, bir e, konuşma bekliyorsunuz. Ama e, bu haber size şu yakın zamanda gelmeyecek sevgili dostlar. E, yani küçük engeller var karşısında. İçinizdeki ruh hali evinize de yansıtıyorsunuz sevgili dostlar. E, karamsarlığınız e, bir yana e, böyle nasıl söyleyeyim, zaman hani e, o kadar çok kendi içinize kapanmışsınız ki çevrenizde olan e, olayların da farkında değilsiniz. Biraz böyle kendinize gelmeniz gerekiyor sevgili dostlar. E, burada bir sınav, bir belge, bir şey gözüküyor sevgili dostlar. Eğer ki bir sınava giren e, arkadaşlarımız varsa, terazi burçları varsa e, bunlar bu sınavı kazanacağını söylüyor. E, bu sınavla bir mevki, bir ünvan kazanacağını söylüyor sevgili dostlar.
İkili konuşmalar yapacağınız bir dönemdesiniz. Görüşmeleriniz olacak sevgili arkadaşlar. Böyle bakınca böyle yatağın üzerine uzanmışsınız. Bir şey varmış gibi böyle aklınızda bir düşünce var. Böyle uzun zamandır tasarladığınız, aklınıza gelen bir konu var arkadaşlar. Bunun üzerine yoğunlaşıyorsunuz. Ee, arkadaşlar e, yoğunlaştığınız şeyleri yapabilme zamanınız yaklaşmış. E, yapacağınızı söylüyor telvilerimiz. Az biraz zaman kalmış. Sabretmeyi e, bilelim sevgili dostlar. İsyan etmeyelim. Bekar olan, bekar olan arkadaşlarımız için yeni bir ilişkinin başlayacağını söylüyor ve içinizin ferahlayacağını söylüyor arkadaşlar. Ee, üzerinizde nazar olduğunu, iki e, kişinin nazarı değdiğini, o yüzden de işlerinizin ters gittiğini söylüyor kahve telvilerimiz. Şimdi şey duyar gibiyim, benim neyime nazar değecek? Arkadaşlar neye nazar değeceğini hiç bilmiyoruz. Ee, vallahi bir kaşınıza gözünüze bile nazar değebilir diye söylüyorum. Ee, bu her zaman da söylerim. İçinizdeki, çevrenizdeki, yaşamınızdaki olumlu şeyleri herkese anlatmayın. Ee, sizin o küçücük bu neyin yani e, önemsemediğiniz şey için e, gıpta ile bakan insanlar olabilir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Ee, uzak bir yakınınızdan haber alacağınızı söylüyor kahve telvilerimiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, içinizin aydınlığınızın olacağını söylüyor. Telveler sorun yaşamayacağınızı söylüyor. Tasarladığınız şeyleri yerine getireceğinizi söylüyor. Yollarınızın olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın yollarınız var birçok. Ee, bir yerlere gideceksiniz. Önleri açık sevgili dostlar. Ama şöyle bir şey var. Bir şey almakta çok kararsız kaldığınızı görüyorum sevgili dostlar. Böyle bir şey almayı düşünüyorsunuz ama e, alsam acaba sorun olur mu? Ya da alsam acaba hani parasız kalır mıyım diye düşünüyorsunuz. E, böyle iyice yani e, inceleyip sık dokuyorsunuz ama e, almadığınız sürece de elinizdeki fırsatlar da gittiğini söylüyor telveler sevgili dostlar. E, Burada e, başka dediğim gibi ikili görüşmeler gözüküyor. Şöyle bakalım bir de tabağımıza.
Kafanızın o kadar karışık olduğunu söylüyor ki geçmişe çok bağlısınız arkadaşlar. Böyle geçmişi irdeliyorsunuz, irdeliyorsunuz. Geçmişle ilgili problemleri yeniden yüzeye çıkartıyorsunuz. Yani adı üstünde geçmiş. Geçmiş arkadaşlar, gerek yok yani. Ev alacaklar, ev alacak arkadaşlar. Bir evimizin çıkmış. Yakın zamanda ev almayı düşünen arkadaşların evi olacağını söylüyor. Ee, şu anki oturduğunuz yerde çok yakın bir yerden, semtten ev alacağınızı söylüyor telveler. Kafa karışıklığınızın giderilmesini söylüyor telveler. Çünkü çok dediğim gibi kafanız o kadar karışık oluyor ki önünüze gelen fırsatları da tepiyorsunuz. Ee, eski ilişkilere dönük e, bir soru vardı arkadaşlar şeyde e, yorumlarda. Eskiyi unutalım. Çünkü o sizin yaşadığınız şu anki buhranı bile fark etmiyor arkadaşlar. Önünüze bakalım lütfen. Karşınızdaki çünkü sizi e, çok da artık önemsemiyor arkadaşlar. E, küçük küçük paraların geleceğini söylüyor kahve telvelerimiz. Bir şeyi başaracağınızı, e, amacınıza da ulaşacağını söylüyor kahve telveleri arkadaşlar. E, dediğim gibi arkadaşlar bir ay içerisinde hayatınızda böyle değişikliklerin meydana geleceğini söylüyor telveler. İnşallah şansınız bol olur. E, istediğiniz bir döneme geçersiniz. Sevgili terazi burçları, yükselen terazi olan arkadaşlar. E, bu kadar arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. E, başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizin olsun. Hoşça kalın.